Say bakalım hadi.
Bir,
Bir.
iki, üç.
Oy. Abu, bir sürü bir sürü.
Dede dede mi?
Evet.
Dede, hadi o zaman dede dersin. Dede de çağıralım.
Hadi bir bak bakalım ne renk bu? Bak bir tane mor var burada.
Pardon. Baba senin mi?
Mavi var. Tamam, şimdi açmayalım. Biraz sonra açalım, tamam mı kızım?
Baba senin mi?
Biraz sonra açalım.
Baba.
Hadi bunları bir yan yana diz bakalım böyle bir. Heh. Diz bakalım yan yana.
Mavi.
Ha, getir, onları da getir.
Bunlar.
Bak bak. Şunları da getir hadi. Kırmızı ile yeşilleri de getir. Babacığım. Bak burada kırmızı ile yeşiller var. Onları da getir bakalım bir. Kaç tane poşet var bir saysana.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Evet. Hayır, daha fazla var. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
sekiz, on.
Bir de bunlar var bak. on üç.
Baba bir
Bak bakalım kutuda var mı başka bir şey?
yok.
Bitmiş mi? Hepsi bu kadar mı? Benim gözüm az geldi sanki. Daha mı çok olsaydı ki?
O zaman da senin.
Hadi bakalım. Ne yapalım? Gel şu kitapçığını bir aç bakalım neler varmış. Aç bakalım hadi onu. Bir şey diyeceğim. Bak sana dün fil yapalım mı demiştim ya. Bak burada fil var bak. Gördün mü fili? Gördün mü fili? Bu fili yapalım mı sana?
Neredesin?
He? Bak fil var burada. Gemi yapabiliyoruz. Kurbağa. Bak bu kurbağadan sen de öbüründen mi yapıyorduk zaten. Ağaç yapabiliyoruz. Fil, bir de yavru fil var bak. Gördün mü? Bu tarafında ne var bir bakalım mı?
Bak bu tarafında da böyle ev yapabiliriz.
Baba.
Efendim. Tele bak uçak var.
Bunlar ne?
Aa bak bunu yapalım mı bugün Gülce?
Yapalım.
Yapalım. Tamam kızım.
Gönlünü var.
Yapalım kızım.
Kocaman ben.
Açamazsın.
Zaten bundan sonra bundan.